Game Club'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün hep birlikte Harry Potter Sırlar Odası'nın ikinci bölümünü oynayacağız. Hatırlıyorsanız en son burada kaldıydık. Ben şuradan atladıydım. Düştüydüm hatta şu merdiven yüzünden. Şu neydi ona bir bakalım. Neymiş bu? Büyüyle mi açıyoruz bunu? Bir dakika arkadaşlar. Değişik değişik sesler gelmiş olabilir. Çünkü şey açık değildi. Ne açık değildi? Kulaklığım açık değildi. Şimdi ben bunu nasıl şey yapacağız? Bunun ne bu? Ne bu? Böyle bir şey olmuyor. Tamam neyse. Şuradan save aldıydık. Hatta bir daha save yapsın. Heh. Şu kutuyu aç bakayım.
Oh, sorry. I just sold my very last item a moment ago.
Alohomora. Ne çıktı? Aa, kart çıktı. Heh. Ne çıktı? Birincisi buydu. İkincisi bu ne? He. Daha 20. Oho, biz bok yedik. Daha biz böyle 20 bölüm, 22 bölüm, 23 bölüm falan gideceğiz.
Hi, would you consider a trade?
He, bunlar niye hareket etmiyor? Bunlar hareket ediyordu filmde. Yürü. Heh. Repector. Şimdiden Repender. Bir dakika ya. Mouse hassasiyeti. Heh. DPI'yi yükseltmeyi unutmuşuz. Heh. Ne bu? Nasıl gireceğim? Giremiyoruz mu? Yürü o zaman Harry. Aptal Harry. Yürü. Gerizekalı seni. Şuradan da yukarıya çık. Üçüncü kat mı bu? 2, evet 3 oluyor galiba. Daha nereye gideceğiz lan? Heh, Ron. Gerizekalı. Beni bekle. Gerizekalı seni. Aa, Filch'in kedisi.
You remember where it is, don't you?
Salak kırdın. La kaçıyorlar, biz de kaçalım.
I'd better get out of here. Filch might be lurking nearby.
Ne diyorsun ya, ben anlamıyorum bunun dilini. Anasını satayım.
Well, well, well. I heard a crash, and what do I find?
Korktum lan. Öküz.
Mr. Harry Potter and a broken, irreplaceable antique vase.
Argus Filch, the caretaker, was loathed by every student at Hogwarts.
Filch. Harry'i arttırmaya çalışıyor okuldan.
Some thought his cat, Mrs.
Filch'in kedisi.
Norris, spied on students.
Grafiklerine sokayım kedi.
Honestly, it just fell.
Ha. Gel gel sesime gel Harry.
What was that?
Sen tam bir hayvansın falan.
Hey, what are you talking about?
I heard a voice.
Ne sesi falan filan.
Hearing voices won't get you off.
Tamam lan sus. Yürü la. Yürü gerizekalı. Ay. Dur lan. Şurada şey var. Allah'ım ora. Aç. Ne çıktı? Jelibon çıktı. Sen nereye uçtun dayı ya? Bu jelibonlar ne işimize yarayacak ya?
Welcome to Defense Against the Dark Arts.
Heh.
My fame makes an introduction unnecessary, but I'll delight you with one anyway.
Gerizekalının yanına geldik.
I am Gilderoy Lockhart, Order of Merlin, third class, honorary member of the Dark Force Defense League, and five-time winner of Witch Weekly's Most Charming Smile Award. Ah, I see you've all bought a complete set of my books.
Salak seni. Maceralarını mı ne anlatıyor?
Today, we shall be learning the Rictusempra spell.
Kitaplarını falan bir şeyler diyor ama anlamıyorum.
Rictusempra is very useful when stunning certain pesky creatures such as Cornish pixies. Who wants to be first?
Bazıları kafalarını kaşıyor.
Harry Potter, will you step down here, please?
Yanıma gelir misin mi ne öyle bir şey dedi.
Lucky.
Biz de koşa koşa gidiyoruz salak gibi. Ne yapacağım?
Clear your mind completely, Harry. Don't even think about me.
Görüyorum.
And concentrate on the symbol in front of you. See the wand? It's going to move its way around the symbol. At the exact point when the wand passes over the arrows, hit the corresponding arrow key.
Ok tuşlarıyla mı yapayım?
This exercise has three parts.
Dur bakayım.
You must hit all of the arrows correctly in order to progress to the next round. Ready to try? Round one, begin.
He, ok tuşları. Yön tuşları. Tamam. Tamam. İki tanesini yapamadık tabi.
Very close.
Tamam.
Keep it up. You're almost as good as me.
Tamam. Tamam yaptım.
Well done, Harry. You've advanced to the next round. 5 points to Gryffindor.
Adamın dibisin hadi.
Round two, begin.
Gryffindor'a 5 puan. Aa, yapamadım. Hı. Oldu.
Very close.
Yapacağım.
Keep it up. You're almost as good as me.
Sus ya, dikkatimi dağıtıyorsun gerizekalı adam. Tamam yaptım.
Well done, Harry. You've advanced to the next round. 10 points to Gryffindor.
Gryffindor'a 10 puan daha verdi.
Round three, begin.
Oh, biz bunu bok yaparız galiba. Yok lan, basit aslında.
Vallahi yapıyorum. Aa, yapamadım. 3 tane hata yaptık.
Very close.
Bir dakika, yapamadım. Yapamıyorum. Neden yapamıyorum ya? Yapamadım. Bir daha.
Once again.
Ya delireceğim. Bir dakika. Göremiyorum ki şu asanın şeysinden.
All right, Harry, I believe you have done enough. You've learned Rictusempra.
Ne yaptı? Puan vermedi salak.
You didn't do as well as I did the first time, but then who could? Now, how about a turn in the spell practice arena?
Sus lan sen. Gerizekalı seni. Mal mal konuşuyor.
Welcome, Harry Potter, to my famous Rictusempra challenge.
Susun lan.
To complete the challenge, you must find the completion star, which will be found at the top of this tower.
Benden iyisi yok bu okulda. Ben Harry'im. Harry Potter'ım ben.
Try to get to it as quickly as you can. If the challenge timer reaches zero before you have the completion star, you lose the challenge. Along the way, you will find challenge stars. Challenge stars will boost your timer and score.
Challenge ne lan?
Try and find them all. Try to get the completion star with as many seconds remaining as possible. The higher your score is when you complete the challenge, the more house points I will award you. Ready to begin? Good luck!
3, 2, 1, go.
3, 2, 1, go!
Yürü.
Fire crabs are nasty little pests that like to shoot hot flame out of, well, at you.
Aman tanrım. Bir canavar. Ne yapacaksın acaba? Tamam sus. Ben onun ağzına sıçarım. Tektum sempro. Respector. Bir daha. Respector. Şunun içine sokacağız değil mi onu? Galiba öyle. Hı, attım onu onun içine. Tamam, kapı açıldı tamam. Kör değilim. Septum sempro. Respector. Aç şunu. Ay ne oluyor? Aç bakayım şunu. Allah'ım. Ah kart. Kart bulduk. Neye geldi? Bu kim ya? 63 tane mi kalmış galiba. Repender, Repender.
Aşağıya mı ineyim ya ben şimdi, ne yapayım? Heh, aşağı indim. Ne yapacağım şimdi? Vur. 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 Vur şuna. Yani ne güçsüzsün ya. İki tane çak şuna, uçsun ya aşağıya. Veya al elini at şunu. Ay kendimi de zıplattık. Şu tarafa doğru atsak. Zaten atmışız abi. Niye uğraşıyoruz ya? Ben gidiyorum ya. Tat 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 tat. Işıklara bak. Oo, çikolata, çikolata, çikolata kurbağa. Çikolata. Çikolata kurbağa buldum. Çikolata, çikolata.
That's a giant orange snail.
Hı.
Avoid touching them or their slime trails.
Bunlar ne ayak ya?
The acid that they secrete will burn you. Harry, trust me.
Şu şeylerin içine sok işte, anladık ya. O kadar salak değiliz. Hadi. Vurmalıyım. Geçiyor. Hı. Seni de atayım mı lan oraya? Septum sempra. Rependo. Rependo. Attım. Anladık. Ben onun üstüne çıkmam lazım. Aa. Hı. Ay! Çık şunun içinden. Şu salak şey var. Dur. Heh, tutun. Hoppala. Dur şunu şuradan ittireceğiz. İttir. Dur şöyle ittir. Çık bunun üstüne. Çık bunun üstüne. Koş. Atla. Ha tut. Tamam mı? Bitti mi? Şimdi ne yapayım? Ana. Senin ağzına sıçarım ha. Geri zekalı seni. Hı, şuradan gideyim değil mi? Septum sempra. Rependo, rependo.
Hı. Tamam, attım o salakları oralara. Şimdi orası açıldı. Hadi gidelim.
Gnomes are a greedy lot.
Ne o?
They will try to steal your Bertie Bott's beans.
O ne lan? O ne?
Flipendo will push them onto their backs and cause them to drop anything they...
Tamam sus. Şu alttan geçeceğiz galiba. Hop, sev aldık. Geri zekalı. Ne çıktı? Oha. Daha çok çıktı bundan. Geri zekalı. Allah'ım ara. Ne geldi ya? Bir tane daha geldi. Dur, yanlış yere girdim. Evet, 76.'yı mı bulmuşum ben? Ne yapmışım oğlum? Bunlar ne ki böyle? Anlayamıyorum. Ne boka yarayacak bunlar? At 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 ileri at. Arkamdaki de ateş edecek şimdi bana. Heh, o gitti. Yani ağzına sıçarım. Senin ağzına sıçarım. Heh, tamamdır. Şimdi gidelim buradan. Geçtim. Salaklar. Geçtim ki. Za. At şuraya sala. Heh. O geri zekalılardan böyle kurtuluruz. Şu şekil. İttir. Heh. Çık. Çık. Yetişemiyorum. Boyum yetmiyor. Ha, buradan. Dur şunu da al. Heh. Septum semprom. Ne ayaksın? Hı, kapı açıldı. Tamam, şimdi nereye gideyim? Oraya nasıl geçeyim? He, şuradan. Hı. Zıpla abi. Al şunu. Bunu da al. İlk bölüm biraz kısa oldu arkadaşlar. Çünkü oradaki animasyonlar bayağı bir şey yaptı beni. Dur lan, kaçma. He. İkinci bölüm biraz daha uzun olabilir. 15 dakikaya kadar, 20 dakikaya kadar çıkabiliriz. Evet. Alohomora. Ha, bir tane de karı geldi. Ne o? Tipsiz ana adammış lan. Ben karı sandım. Artık şu şeylere katılmak istiyorum ya. Quidditch oyunlarına. Quidditch miydi?
Septum Sempra. Ateş Kadehi var daha. Uf, çok güzel oyunlar var ya. Hala onu istiyorum ya. At. At. Heh. Olmadı. Olmuyor. Evet, dur. Puzzle'ımıza sokayım. Heh, tamam, o tamam. O tamam. O tamam. Hepsi de tamam mı? Hepsi tamam değil. Ortadaki tamam değil mesela. Bir daha at. Evet, birisi açıldı. Geri zekalı adam seni ya. Tamam, basalım. Ne o? Yıldız. Tamam, yıldız. Allah'ım ora. Bunlar niye sağa sola atıyorsun be? Nasıl çıkacağım ben oraya? Ortayı çevir abi. Heh. En üsttekini çevir. Çevir. Heh. Tamam, birisi burayı da açtım. Gideyim şimdi ne var içeride bir bakayım. Açıl. Ne var? Heh. Al bunları. Bas bura. Bas. Heh. Tamam, çıktık buradan. Oh, bundan daha çok çıkıyor diye biliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çıktı. Hop, sev aldık. Burası da açılmış. Al bunları. Sağa ve sola niye atıyorsun? Oradan mı iniyorsun? İnelim abi. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Düşersek gebeririz. Kesin. Heh. Boş. Tutun. Heh. Boş çık. Her ne güçsüz adamsın ya.
Hı. Septum Sempra. Bunun içini açacağım değil mi seni? Git. Git. Git geri zekalı artık git. Heh. Ana he. Merdiven açıldı. Orası da açıldı. Tamamdır. Dök şunun içinde ne varsa. İçi bomboş ama nasılsa şey çıkıyor. Bir git yahu. Git. Sığmıyor ki anasını satayım. Ay canım gitti. Vıy vıy. Vıy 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 vıy. Oh, çikolata kurbağa. Canımı yükseltiyor lan çikolata yiyince. Pindor. Alohomora. Açıl. Hop, içinden bir tane daha çıktı. Kimsin sen? Adam birisi. Martin Graves. Graves ne öyle bir şey galiba adı. Hadi gidelim. Anasını satayım. Hoşt. Hoşt. Ezikler. Septum sempre. Za. Za. Hop. Geri zekalı. Geri zekalı seni. Git artık lan. Hı. Aldım burayı. Alohomora. Hop. Bu kim? Orsino. Ne tipsiz adamsın ya. Bu ne? Peter nedir ya? Bunlar ne ya? Buradan büyülerimiz var galiba. Bu ne? Yıldız. Siliç. Altın siliç. Bu videoyu burada bitirelim isterseniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şuna da basayım da. Ne oldu? Hah, şunu da al. Al bunu da. Hop, bir tane daha karı mı çıktı? Bir şey çıktı ya. Hah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.